Sanki Cubase öğrenmek istediğini duydum gibi. Arkadaşlar merhabalar, msstudyo kanalından Murat Çakır ben. Kanalıma hoş geldiniz, şerefler verdiniz güzel dostlarım. Her şey demeyeyim ama sana gerekli olan, müzik yapabileceğin gerekli şeyleri sana anlatacağım. Çünkü programda her şeyi sana anlatmaya kalktığım an kafan karışacak. O yüzden benim bile karışıyor. Senin karışması çok normal çünkü sen yeni öğreniyorsun. O yüzden moralimizi bozmayacağız. Anlamadığımız şeyleri yorum yazarak soracağız. Yorumlara diyeceksiniz ki ben bunu anlamadım veya burada nasıl yaptın, nasıl ettin. Sana bunları da açıklayabilirim, anlatabilirim. Gerçekten öğretmeyi ve eğitmeyi seviyorum. Doğamda olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlara faydalı olmak bence bizim boynumuzun borcu yani. Öyle söyleyebilirim. Kısa ve öz. Evet, gelelim Cubase beş öğreneceğiz. Aslında Cubase beş demeyeyim, Cubase öğreneceğiz. Size Cubase yedi de olsa, Cubase altı da olsa, sekiz, dokuz, on, isterse on beş çıksın, yirmi çıksın, otuz çıksın, hiç önemli değil. Mantığını anladıktan sonra yapacaksın. Başka program da e, kullanıyor olabilirsin. Logic Pro kullanıyor olabilirsin, Studio One kullanıyor olabilirsin, Pro Tools kullanıyor olabilirsin. Hiç önemli değil. Mantığını öğreneceksin. Yani müzik nasıl yapılır, kanallar nasıl açılır, nasıl kayıtlar alınır, kayıtlar nasıl düzenlenir. Zaten ortalama programlarda aynıdır. Birinin düğmesi buradaysa diğerinin şuradadır. Yani başka bunun bir zor kısmı yok arkadaşlar. Biz Cubase üzerinden bir eğitim yapacağız. Ben aslında Logic Pro kullanıyorum. Fakat Cubase videosu çekmemdeki amaçlardan bir tanesi de şu. Logic Pro Mac O S işletim sisteminde kullanılıyor. Yani Apple'ın sisteminde kullanılan bir program. Müzik yapma programı, düzenleme programı. Ama Cubase Windows üzerinde herkesin rahatlıkla kurabileceği, kullanabileceği bir program. Çünkü genelleme herkes Windows kullandığı için, P C kullandığı için siz değerli dostlara bu videoyu çekmeye karar verdim. Cubase derslerinde arkadaşlar öncelikle Cubase'i tanıyacağız. Sonrasında Cubase'i tanıdıktan sonra dersleri bir oynatma listesinde ders bir, ders iki, ders üç diye gidecek. Bunları böyle oynatma listesinin sırasıyla izlemenizi tavsiye ederim. Videoları beğendiğiniz zaman da videolara like atmayı unutmuyoruz. Videoların devamı gelmesi için. Çünkü siz videoları beğenmezseniz ben de videoların beğenme, beğenilmediğini düşünüp o yüzden videoları çekmeyi duraklatabilirim arkadaşlar. O yüzden like'ı bekliyorum. Hemen konumuza geri dönecek olursak M I D I kayıtları almayı, V S T'lerden kayıt almalı, sanal enstrümanları kullanıp kayıt almak, sonrasında audio kayıtları oluşturmak, vokal kayıtları almak, gitar kayıtları almak, bunların hepsini alacağız ve hepsine ayrı dersler yapacağız. Örneğin V S T sanal enstrüman kullanıp işte M I D I, e, kaydı yapacağız. İşte vokal kaydı alıp stüdyonun içinde E, vokal kayıtlarını düzenlemeyi, almayı göstereceğim. Programın üzerinde denemelerini, editlerini vesaire, kesmesini, biçmesini, düzenlemesini hepsini öğreneceksiniz. Hiç merak etmeyin. Şu anda bahsedeceğim şeyler bunlar. Evet arkadaşlar, bu aslında bir tanışma oldu. Ee, ne öğreneceğiz, ne yapacağız? Bunlardan biraz bahsettik. İkinci derste ses kartımızı tanıtmayı, M I D I klavyemizi tanıtmayı, ondan sonra input, output seçeneklerini e, ayarlamayı, bunları göstereceğim. Çünkü en çok sorunlardan bir tanesi de Cubase beşi kurduğum, ne çıkışımdan ses geliyor <laughs> ne girişimden ses geliyor. Gelmez çünkü arkadaşlar bunlar ön tanımlı değil. Bunları siz ön tanımlı yapacaksınız. Bunları size tanıtmayı göstereceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.